Evet, e, gördüğünüz gibi, görüldüğü gibi de aşırı derecede son üç gündür halen de var yani. E, aşırı derecede bir yoğunluk var. Talep çok. yüz liradan başlıyor, yüz T L'den başlıyor. beş yüze kadar çıkıyor şekerlerimizin markasına göre fiyatlar da değişiyor tabii ki.
Ekonomik şartlar vatandaşımızın şeker alırken etkilemiş mi?
Valla ben öyle bir şeye inanmıyorum ya. Ekonomik yani öyle bir şey yok. Olsa yani bu yoğunluk, ya şu anda biz burada yirmi altı yirmi yedi personeliz. Bu kadar bir yerde bir yirmi yedi personelin çalışmasıyla e, yetiştiremiyorsak görüyorsunuz da zaten bir ekonomik krizin olduğuna da inanmıyorum yani.
Peki vatandaşlarımız en çok kilogramı kaç T L olan şekeri tercih ediyor?
Tabii yüz yirmi beş T L'lik var burada. Bir de Konak markamız var şurada. E, Türk malı olduğu için yüzde yüz yerli olduğu için onu tercih ediyorlar. iki yüz otuz T L onun da fiyatı. yüz yirmi beş ile iki yüz otuz T L arasında talebimiz tabii ki çok.
Vatandaşlar bu yıl bayram şekeri alırken şekerin fiyatına mı kalitesine mi bakıyorlar?
Ee, ben bu bayram şunu gördüm. Ee, hangi ülkede üretildiğine bakıldı. Ne fiyatına bakıldı ne kalitesine bakıldı. Nerenin aynen aynen e, yerli daha çok talebimiz oldu. Tabii yabancı markalarımız da var. Onlar da mevcut ama e,
Geçmiş yıllardaki taleple bu yılki talep arasında bir fark var mı? Azalma ya da artış var mı?
yok, hemen hemen aynı.
Talep aynı.
Tal- talebimiz aynı. Müşterilerimiz yine aynı. Standart gördüğümüz kişiler yine aynı kalabalık, yine aynı telaş. Aynı devam ediyor çok şükür.
Teşekkürler. Fiyatlar nasıl?
Vallahi uygun.
Uygun mu?
Uygun fiyatları.
Kaç kilo aldınız?
Vallahi dört beş kilo aldılar.
dört beş kilo yetecek mi bayramda?
Yeter ya. Yetmezse yine alırız.
Teşekkürler.
Fiyatlar ucuz abla, ne olacak?
Ne olacak?
Bedava.
Bayramdan bayrama bir şeker alıyoruz.
Bayramdan bayrama bir şeker alıyoruz, tamam, bedava.
Yani o da elli lira fazla olsa ne olur ki ablam ya.
Kaç kilo alıyorsun?
İki kilo yeter.
Üç kilo da ben alıyorum.
Çok fazla değil mi?
Torun çok, torunlar yiyecek tabii. Biz yiyecek değilik ki. Ha.
Teşekkürler, iyi bayramlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.